Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı kabak dolması yapıyoruz. Çok lezzetli, herkesin de yapabileceği gayet basit bir tarif. Gördüğünüz gibi görüntüsü, tadı, lezzeti, her şeyle muhteşem bir kabak dolmasıyla beraberiz. Gerçekten herkesin sevebileceği bir dolma tarifi. Gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet. Şimdi malzemelerimizi sayalım. 3 tane domatesimiz var. Kabukları soyulmuş, küçük küçük doğranmış. 2 tane iri soğanımız var, ince kıyılmış. 1 su bardağına bir parmak az sıvı yağımız var. 2 su bardağı pirincimiz, 2 kilo kabağımız, 600 gram kıymamız var. Yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu ince kıyılmış. 3 diş sarımsağımız var, ince kıyılmış. Baharatlarımız var. Karabiber, kimyon, pul biber, kırmızı toz biber, tuz. Derin bir kasenin içerisine bütün malzemeleri koyuyoruz. Baharatlarımızı, salçamızı, soğanımızı, maydanozumuzu, dereotumuzu hepsini de kasemizin içerisine koyduktan sonra bir su bardağından bir parmak eksik olan sıvı yağımızı ve tuzumuzu da ilave ediyoruz. Üzerine domateslerimizi ilave edelim ve 600 gram olan et kıymamızı da koyduktan sonra şöyle bir karıştıralım. Şimdi el lezzetimizi katıyoruz. Güzelce bütün malzemeyi harmanlıyoruz. Bütün malzemeler birbirine tamamen karışsın. Baharatın ve kıymanın, domatesin hepsinin tadı birbirine bir geçsin. İçlerimizi oyduğumuz kabakların içerisine iç malzememizden dolduruyoruz. Kabaklarımızdan yıkadık güzelce, içlerini oyduk. İçlerini atmıyoruz. Onlarla da kabak mücver yapacağım. Bu arada onu da belirteyim. 2 su bardağı pirincimiz vardı. Onu atladım sanırım. Onu da yıkadık. Malzemelerimizin içerisine kattık. Bütün kabaklarımızı bu şekilde bir tatlı kaşığı yardımıyla hepsini dolduruyoruz. Kenarlarına taşırmayalım. Pirinç taneleri dışarıya çıkmasın. Dikkat etmemiz gereken bir husus burası.
Bütün kabaklarımızı aynen bu şekilde dolduruyoruz. Eğer içinizde fazlalık gelirse işte hemen 2 tane biber doldurup içine koyabilirsiniz. Bu da bir alternatif. Belki kabağınız az gelebilir. Gerçekten çok güzel bir kabak tarifi. Herkese de tavsiye ederim. Kabaklarımızı doldurduk. Gördüğünüz gibi tenceremizin içerisine dizdikten sonra bir yemek kaşığı kadar salçamız vardı. Birazcık sıvı yağ koyduk. 2 yemek kaşığı kadar suyla inceltiyoruz önce. Bir çırpalım. Salçamızı bir incelttikten sonra kabaklarımızın üzerine döküyoruz. Kabakların üzerine taşmayacak şekilde sıcak su ilave ediyoruz. Kaynadıktan sonra ocağımızın altını yarıma kısıyoruz ve kabaklarımızı yumuşayana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi sonuç gayet güzel. Lezzetli bir kabak dolması tarifi verdik. Bir videomun daha sonuna geldik. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Bir videonun da sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.